Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir şey göstereceğim. Poki yazarsanız Google'a Poki, size hemen böyle bir site çıkıyor. Oraya basın. Birazcık bekle. Bekleyelim. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı. Hemen burada da istediğiniz oyunlara girebiliyor musunuz? Girebiliyorsunuz. Mesela şu an e, Red Ball dörde gireyim hemen. Geliyor. Oyun indirmeye de gerek yok. Hemen Google'a Poki yazın ve hemen çıkar. O kırk hemen. Azıcık hızlı yüklenmiyor bazen. Fazla hızlı yüklenmiyor. Çünkü bu bir site. Heh. Hemen buradan. Sizi geçmiş olarak sayıyor. Çünkü e, sizi geçmiş olarak sayıyor. Çünkü e, bu bir tane e, şey ya ne nasıl desem e, bir tane site. O yüzden sizi hemen geçmiş olarak sayıyor. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Poki yazmayı unutmayın Google'a.